Evet arkadaşlar, bugün yine bendeniz. Ben Berke. Bugün e, bugün bir Facebook kanalımız açıldı. Göstereyim. İşte bu çarımız. İşte şuradan. Bu video, video için sadece görevler falan. Çarları yalnız yazdım. O yüzden şey yapmayın yani. Çar niye falan yok diye yazmayın. Hemen biz konumuza da geri dönelim. Ee, Necromancer göstereceğim klası. Yani göstermeyeceğim de. Yani nasıl olduğunu göstereceğim işte. Güçlerini falan göstereceğim. Evet, ilk önce bir yere gidelim. Mesela hemen saniye saniye dokuz, evet. Doğru mu yazdım? Neyse, ben hemen join Ender World neydi? Tamam. Evet, açılıyor arkadaşlar. Ne kadar klasın güçlü olduğunu göstereceğim. Hmm. Hadi açalım. Evet. Açalım. Gördüğünüz gibi şu an işte ben rank dördüm. Yani şurayı ben başka bir videoda göstereyim. Bakın şu çok kötü, canınızı azaltıyor. Bakın üç yüz altmış yedi can gitti boş yere. Bu yüzden bunu kullanmayın. Ee, bu sizin güçlendiriyor. yetmiş iki can falan. İşte yüz on beş falan götürüyor. Ama çok iyi, güzel class böyle dört yüz. Şuradaki şey ım, can basıyor. Bakın bin dört işte canım kaçsa bakın bin altı yüz seksen sekize çıktı. Evet. İşte gördüğünüz gibi böyle bir class. Bak şunu kullandım mı canımız azalıyor.
Ama
Ben bunu gebertirim ama şimdi videoyu uzatmadan ee, sonlandıracağım birazdan.
evet, ama.
Yani yani sonlandıracağım derken şimdi ben durdurayım, öldürdüğümde size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, canı tam yüz seksen sekize indi. Ben de tam yerinde, evet. Neyse. Gördüğünüz gibi çok güçlü class. Bakın şunun canına yirmi bin dokuz yüz elli sekiz. Yani bunu nasıl söyleyeyim? Bunu tam habire canı yükselttiğinden bu çok güzel. Yani bu class müthiş bir şey. Size almasını daha başka bir videoda göstereceğim. İşte bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.